Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte avikin life nokta com nokta t v oynayacağız. Sen kimsin lan? Değil mi? As demiş sağ. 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 Sağ dedim, bakalım ne cevap verecekler arkadaşlar. Sevemiyorum falan diyorum. E benim nanım diyor. Tövbe tövbe ya, çocuk ne diyor?
Ben Kübra Nisa'ya bakacağım.
Kübra Nisa'ya mı bakacağım?
Hı hı.
Çok komik değil mi o kadar abi?
Evet.
Bak şöyle. Arkadaşlar biz şu anda Avikin Life oynuyoruz. Niye Avikin Life oynuyoruz? Çünkü oynuyoruz. Abi beni ne alaka lan? <laughs> Dur. Selam. Güzel. Dur, dur kalkamadım dur. Oo, çılgın damat yapmış adam ismini. Selam.
Damat mı?
He, çılgın damat. <laughs> Bu ses ne ya?
Video başladı şimdi de.
Hmm. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Diyor birisi. Civciv, civciv diyor değil mi? Kafayı yemiş civciv ya.
Bayılıyorum. Birazcık da böyle TikTok'a giriyorum. TikTok'ta TikTok'lar falan varmış şu an.
Evet arkadaşlar, şu anda ben gördüğünüz gibi karakterim bu. Sizce güzel mi? Bence güzel de o kadar da değil. Çap bir beşik yapıyor. Gözünde gözlük var. Gözünde gözlük. Tövbe tövbe, şu kadının tipe bak. Şu kadın, bir dakika. Kadının tipe bak. Arkadaşlar.
Ramazan bak de.
Şunun tipe bakın be. <laughs> Küfür, küfür etti videoda. Şuna bak be.
Aa, senin videon diyecektim.
Benim benim videom var. Benim videoma bakın ben.
Tamam.
Ramazanın Oyun Dünyası yaz. Evet arkadaşlar. Çıktı. Çıktı çıktı çıktı.
Çocuğum dur.
Evet arkadaşlar, şu anda Avikin Life'e devam ediyoruz. Aynı Avikin Life gibi çünkü. Kaç abone olmuş?
yüz altmış yedi.
Evet, baba oyunda da çekmişti. Doğru diyorum yani. Haklıyım değil mi? Neden? Kaplumbağa deden. Oğlum bir daha öyle konuşma. Hocam neden? Çünkü kaplumbağa deden. Hocam cidden çok ayıp ettiniz. Tövbe tövbe.
Kaplumbağa deden için mi?
Hı. Aha ezan da okunuyor. Şi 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 şi. Ey şunlara bak. Arkadaşlar şunlara bakın. Aynı şunlar gibi. Şunlara bak.
Tövbe
Ada, adamın poposu kalkmış. Tövbe tövbe ya.
Bunu bilmeyen yok.
Ne diyor? Hey Ramazan Y T bin dokuz yüz doksan. E, ne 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 diyorsun lan?
Dur Ramazan. Ramazan bir dakika. Şirket oldu. Neden mi? Kaplumbağa deden.
<laughs> Bu ne biçim video herif ya? Bak neden mi?
Sayın öğrencilerim, yarın herkesin okula gelmesini rica ediyorum. Yarın matematik çarpıtlarını daha ve ders işlenecek.
Bak dur bir. Arkadaşlar.
Ayrıca lütfen okul kıyafetlerinizi boyamaya dikkat edin.
Bu çılgındı ama çevrim dışı mı oldu?
Hocam ben gelmeyeceğim. Neden? Kaplumbağa deden.
<laughs>
Ece'yi çok ayıp, herkes ne yazdığını görüyor. Görseler bir şey demezler ki.
Neden?
Neden?
Kaplumbağa dedim.
Neden?
Oğlum bir daha <laughs> maçı ayrılmış.
Burada bunu bilmeyen yoktur. O
Hocam yazın ne yapsak sıkılmayız. Kitap okuyabilirsiniz mesela.
<laughs>
Neden? Kaplumbağa deden. Hocam sizi müdüre söyleyeceğim. Neden? Kaplumbağa deden. Herkesi müdüre söyleyeceğim. Neden? Neden? Kaplumbağa deden. Çocuklar yeter artık ya sıkıldım, kavga olmayın.
Evet arkadaşlar şu anda Avikin Life'a devam ediyoruz. Aynı Avikin Life çünkü.
Neden? Neden? Kaplumbağa deden.
Ne? Kaplumbağa deden deden ay başım şişti.
Sıfır. Neden? Sana ne? Saman ye. Ben tokum sen ye.
<laughs>
Neden? Kaplumbağa deden. Çocuklar herkesin annesini çağırıyorum bu akşam.
Ay yeter. Kaplumbağa deden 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 başım şişti ya.
Neden? Sana ne? Saman ye. Ben tokum sen ye. Hepinize disipline vereceğim. Neden?
Böyle.
Kaplumbağa deden. Hocam ben okullar açıldığında bir ay gelmeyeceğim. Neden? Kaplumbağa deden.
<laughs> Ne kaplumbağa dedemiş Eyüp ya, değil mi?
Seneye ben başka okula gidiyorum. Neden? Kaplumbağa deden. Hocam sizi sevmiyorum. Ben de seni sevmiyorum.
Hı.
Neden?
Arkadaşlar videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir.
Kaplumbağa deden. Çocuklar siz bunları nerede öğrendiniz?
Ne kaplumbağa deden doğdu video arkadaşlar ya.
Nereden öğreniyorsunuz oradan?
Bay bay.
Oo.